Danıştay Daire Başkanı Zeki Yiğit'in 67 yaşındaki ablası Müzeyyen Erez tedavi gördüğü Ankara Şehir Hastanesi'nde dün hayatını kaybetti. Dört çocuk annesi Erez için Alaplı ilçesine bağlı Kasımlı köyünde cenaze töreni düzenlendi. Müzeyyen Erez'in cenaze namazını eşi emekli din görevlisi Özcan Erez kıldırdı. Cenaze namazı öncesinde konuşan Erez, kıymetli bir eşim vardı, 48 yıl beraber olduğum. Bu eşi bana verdiği için Cenab-ı Allah'a şükrettim, teşekkür ediyorum dedi.
İyi ki varsınız. Allah hepinizden razı olsun. Bugün de bizi yalnız bırakmadınız. Ben size, sizin gibi dostlarım için de Allah'ıma her zaman teşekkür ettim. Allah hepinizden razı olsun.
Özcan Erez'in kıldırdığı cenaze namazı sonrası eşi Müzeyyen Erez'in tabutu omuzlara alınarak köy mezarlığına getirildi. Burada toprağa verildi. Cenaze namazına Danıştay Başkanı Zeki Yiğit, Danıştay Genel Sekreteri Levent Barış Tüfekçi, Danıştay Daire Başkanları Zonguldak Valisi Osman Hacı Bektaşoğlu, Karadeniz Bölge ve Garnizon Komutanı Tuğamiral Niyazi Uğur, Zonguldak Cumhuriyet Başsavcısı Abdurrahim Alan, İl Jandarma Komutanı Kıdemli Albay Cezmi Yalın Kılıç'la vatandaşlar katıldı.
Allahu Ekber. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Allahümme Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve gina azaben nar ve edkhilnel cennete ma'al ebrar. Ya Aziz, Ya Gaffar, Ya Rabbel Alemin. Merhumenin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.
Dönün, dikkat edin. Masayı çekelim abi.
Şeye dikkat edin. Dikkat edin.